O kıl kuyrukla yemeğe gidiyorsun ha? Öyle mi Selin Hanım? Git bakalım. Beni Eylül'ün evinde gördü ya, aklı sıra bana ceza kesecek. Ya ben iş konuşmaya gittim oraya, iş. Sen ne yapmaya gidiyorsun acaba? Ne yapmaya gidiyorsun acaba? Bakalım ne yapmaya gidiyorsun? İyi akşamlar. Ee, taksi durağı mı? Ben bu akşam elli yedi numaradan aldığınız yolcu için aramıştım. Evet evet, Selin Hanım. Ben nişanlısıyım. Kendisine ulaşamadım da. Nereye bıraktığınızı öğrenebilir miyim? Bir, bir saniye. Bir saniye. Evet, dinliyorum. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Aydem. Ne diyeceğim? Sabahtan beridir ofisteyiz. Bilgisayarını al, dışarıda devam edelim. Hem çalışırken yemek de yeriz.
Tamam Demir Bey. Ee, ofise döner miyiz sonra?
Hayır, sen ne gerekiyorsa yanına al. Ben arabadayım.
Tamam.
Teşekkür.
Ay, ay nasıl iyi geldi. Çok güzelmiş burası.
Evet, gerçekten güzelmiş. Ben de ilk defa geliyorum. Arkadaşlarım söyledi.
Nasıl sessiz. Nasıl kimsecikler yok. Ay vallahi yok ya. Neydi o bütün gün böyle aman.
Aslında o kadar da boş sayılmaz burası ama. Tabii. İstanbul'un kalabalığına alışınca.
Tabii. En kötüsü de alışmak biliyor musun? Alışınca yokluğunda arıyorsun. Böyle iraden kırılıyor görünce. Savaş veriyorsun.
Evet. İstanbul kendine aşık eder insanları derler.
Eder vallahi. Beni etti. Beni kendine aşık etti. Ondan sonra da vicdansız. Vicdansız. <clears throat> Yani İstanbul çok vicdansız bir şehir. Yaşamak çok zor. Ben çok gitmeyi denedim aslında. Ama yapamıyorsun işte. Pek olmadı. O da senden gelemiyor. Ya. Ama ne oldu? Ne oldu? Ben de yelkenleri öyle pat diye suya indirecek göz var mı? Yok.
İstanbul'dan bahsediyoruz hala değil mi?
Evet. <clears throat> Tabii İstanbul'dan bahsediyoruz. Menüye bakalım mı?
Bakalım.
Bakalım.
Hoş geldiniz efendim. İki kişi miyiz?
Hoş bulduk. Evet, iki kişiyiz.
Sizi şöyle alalım lütfen.
Yok, e, orası olmaz. Biz şöyle geçelim.
Yalnız o masamız rezerve.
Özellikle o masayı mı istediler?
Evet efendim.
Ne özelliği var oranın?
Daimi müşterimiz. Her geldiğinde aynı yere oturur. Ama diğer masalarımız da çok güzel.
Yok, olmaz. Biz e, şöyle yapalım. Biz o masaya geçelim. Misafirleriniz geldiğinde bir hata olduğunu söylersiniz ve kendilerine en iyi tatlınızdan ikram edin. Benim hesabıma yazarsınız.
Peki.
Geçelim haydi.
Ee, ama şey, e, biz çalışacağız da yakınlarda bir priz var mı acaba? Bilgisayarımın şarjı bitebilir.
Yok efendim. Bu taraftaki masalarda var.
Sorun değil. Bitmez şarj. Biterse de bir şekilde çözeriz. Gel Ayda.
Teşekkürler.
Ay tüh ya. Ben nasıl kaçırdım o galayı? Tam da mesaiye kalacak günü buldum.
Evet ya. Benim arkadaş da bütün oyuncularla tanıştırdı beni. Filmden sonra da hep birlikte eğlenmeye gittik.
Ya. Arda, biliyor musun ben başroldeki çocuğu çok beğeniyorum.
Hı.
Ama işte kaçırdım, tanışamadım.
Neyse ki ben oradaydım. Ve senden de bahsetti bana. Çok büyük hayranım dedi.
Ya beni niye rezil ediyorsun ya?
Yok canım, bizi falan olmadı. Böyle birkaç bir sonrasından bahsettim o kadar. Çok merak etti seni. Tiyatro oyununa davet etti.
Ciddi mi?
Ya. Şey de yapacakmış. Gişeye ismini bırakacakmış senin. İstediği zaman gelsin dedi. Kulise de gidecekmişsin. Ha bir de dedi ki bir kutu çikolata yaptırsın. Tatlı yeriz tatlı konuşuruz dedi.
<laughs> Ya.
Binanın içinde endüstriyel çizgileri korumak istediğiniz için dışında da aynı konsepti devam ettirdim. Boruları da içeriden dışarıya taşıdığımızda duvarlara hareketlilik katmış oluyoruz. Demir Bey.
Ee, antreponun iç mekanının ne kadarını kullanabiliyoruz?
Bir dakika, hemen bakıyorum.
Hayır, ne var yani bu kadar gülünecek?
Efendim?
Acaba diyorum e, bu antreponun dış alanını yani insanları gülümsetecek bir yaklaşım mı düşünsek?
Ee, sanat galerisinin dış alanı için mi?
Yok, olmaz tabii. Saçma. Durduk yere gülünür mü? Gülünmez. Sebepsiz yere. Yani bir, bir sebebi olması lazım. Neyse o sebep.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Ayda, ben hemen döneceğim.
Tabii.
Süslen süslen. Az süslendin tabii, içine sinmedi. Biraz daha süslen. Ya zaten güzel değil misin gibi. İyice milletin aklını başından al.
Demir?
Selin?
Demir sana inanamıyorum ya. Sen beni takip mi ettin?
Kim? Ben. <laughs> Çok rica edeceğim ya. Ayrıca ben seni niye takip edeyim ki?
Sana hiç yakıştıramıyorum. Ayrıca bu yaptığın çok uygunsuz, hiç hoş değil. Ya ben arkadaşımla bir yemek yiyemeyecek miyim ya?
Aa, Selin? E sen bayağı paranoyak oldun.
Sen yaptın. Senin yüzünden delirdim, senin yüzünden be. Ben hiç huzuruyla rahat yiyemeyecek miyim bir kere?
Öyle mi? Bu senin huzursuz halin mi? E vallahi bravo. İçeride bayağı huzurlu, neşeli görünüyordun az önce. Yalnız istersen yüzüne biraz pudra falan sür.
Hı.
Çünkü bayağı kızardın şu an.
Hmm. Evet, sinirden.
Hı hı. Sinirden.
Neyse fazla tutmayayım ben seni. Çocuk bekliyor. Ben de çalışıyorum, işim var.
Ne halin varsa gör.
İlk önce
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.